Barbie Ailesi üçüncü bölüm. İyi seyirler. Canım kardeşim çok güzel olmuşsun. Teşekkür ederim abla. Sen de çok güzel olmuşsun. Kızlarım ikiniz de çok güzel olmuş ama anne güzel olmamış mı? Çok güzel olmuşsun anneciğim. Çok çok güzel. Anne bence kuaförde gidelim, saçlarımızı yaptırırız. Olur kızım, hadi gidelim. Hadi gel kızım sen de. Tamam anne, geliyorum. Şey anne dur unutma. Sen pasta yapmıştın ya. Bir de hediyeler vardı. Hediyeleri bir de pastayı almayı unuttuk. Ah tamam kızım, ben hemen geliyorum. Sen de gide dur ablanla. Tamam annem. Ay nasıl unutmuşum, hemen pastayla hediyeyi alayım. Tamam gideyim hemen. Doğum günü bittikten sonra. Anne çok yorulmuşum. Tamam kızım. Anne ben de geldim. Kızım kardeşini yatırsana, benim birkaç işim var. Tamam anne alayım. Hadi gel yatağına gidelim. Aferin sana. Hadi biraz uyu sen. Ben de annemin yanına gideyim. Çok... Kızım İnci neden gelmedi? Bir daha anlatsana. Apar topar söyledim, bir şey anlamadım. Anne şey şimdi İnci hani üniversitede ya, bugün gelecekti inşallah. Ama şimdi bir işi çıkmış. Bu yüzden gelemedi anneciğim. Ah tamam kızım. Neyse bakalım. O gelince belki bir daha doğum günü olur. Belki anneciğim. Belki de bizim küçük kızın olur. Aynen belki. Yani Ece anneciğim. Ay tamam. Yarın da ablalarını arayalım mı? Hani diğer iki ablam da üniversitede ya. Tamam anneciğim olur, ararız. Kızım benim çok işim var. Hadi işime gideyim ben artık. Sen de istersen birazcık kütüphaneye falan git, tamam mı? Hani biliyorsun lise on, yani lise onsun sınavları falan başlayacak. Hadi bakayım kızım. Tamam anne, ben kütüphaneye gidiyorum. Evet arkadaşlar, Barbie Ailesi'nin üçüncü bölümü böyleydi. Eğer Barbie Ailesi'ni çok sevdiyseniz yorumlarına yazın ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.